Ey kardeş! Cemre nedir bilir misin? Ateş, kor halindeki ateştir ve baharın müjdecisidir. Üç cemreden bahsederler. Birinci cemre havaya, ikinci cemre suya, üçüncü cemre toprağa düşermiş derler. Çoğu insan dördüncü cemreden bir habermiş meğer. Sen de sorma sakın dördüncü cemre nedir diye kardeş. Dördüncü cemre yüreğe düşendir. Ya bir güzelin sevdası, ya bir ayrılık acısı, ya da onulmaz bir derdin bitmeyen çilesidir. Ya da onulmaz bir derdin bitmeyen çilesidir.